Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yarın yani on dört Ocak tarihinde gelecek olan ürünleri incelemeye gidiyoruz. Videoda sadece yarın gelecek olanların yarısını göstermiş bulunmaktayım. Çünkü diğer yarısını henüz arkadaşlar açmadı. Yarın sabah BİM Marketlerde halka sunulacak. Ben yarın tüm ürünlerin videosunu kanalımda yüklemiş olacağım. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İlk olarak sucuklardan başlayalım. Burada Özbek markasının dana kangal sucukları var. dört yüz gramlık sucuk. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira. Hemen yan tarafında da Torku markasının dana kokteyl sosisleri var. üç yüz elli gramlık sosisler ve fiyatları da doksan dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle bir ürün geliyor. Erpiliç markasının göynük köfteleri. beş yüz gramlık köfteler bu şekilde. Fiyatları da altmış yedi lira elli kuruş. Bu tarafta da hindi salamlar var. Bunlar da Polonez markasınınmış. Bu şekilde ikili paket olarak satılıyor. Her biri doksan gram. Fiyatı da otuz dokuz lira. Bu ürünler yarın satılacak ürün olduğu için gördüğünüz gibi kartonlarla kapatmış arkadaşlar. Ben de video çektikten sonra hemen geri kapatıyorum. Şöyle pudingler var dörtlü. Fiyatları otuz dokuz lira. Kerem markasının ballı kaymakları. iki yüz gram ve fiyatları elli iki lira elli kuruş. Sek markasının üçlü labneleri geliyor. Her biri yüz seksen gram. Fiyatları da seksen yedi lira elli kuruş. Burada da Kaanlar markasının yumuşak taze beyaz peynirleri var. dört yüz grammış bunlar. Fiyatları da altmış dokuz lira elli kuruş. Burada ise Yörükoğlu markasının kaşar peynirleri var. bir kilogramlık tam yağlı kaşar peyniri. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Aynı markanın şöyle tereyağları da gelmiş. Gördüğünüz gibi bunlar da bir kilogramlık tereyağları. Fiyatları da iki yüz doksan beş lira. Market markasını almaktansa bu markayı almayı tercih edebilirsiniz. Aknaz markasının lor peynirleri. Şöyle bir kilogram bunlardan. Fiyatları da kırk yedi lira elli kuruş. Burada ise yine Aknaz markasının tost peynirleri var. bir buçuk kilogram ve fiyatları da iki yüz kırk dokuz lira. Ayrıca yarım yağlı bir tost peyniri. Şimdi de dondurulmuş gıda ürünlerine bakalım. Erpiliç markasının bazı ürünleri gelecek yarın. Mesela şöyle piliç burgerler. Bunlar bir kilogrammış. İçerisinde ne kadar var bilmiyorum ama bu şekilde. Fiyatları da yüz on dokuz lira bunların. Yine aynı markanın şöyle soslu kanatları da geliyor. Bunlar da yine bir kilogram.
Şöyle. Bunların fiyatı ise yüz dokuz lira. Yine Erpiliç markasının dondurulmuş piliçleri. Bunlar da yarın satışta olacak bir ürün. Kilogram fiyatı da altmış dokuz lira doksan kuruş. Ve bir de şöyle bir dondurulmuş ürün var. İçli köfte. Bunlar kaç grammış? İçerisinde sekiz adet var ve her biri kırk gramlık köfteler. Fiyatları da altmış sekiz lira elli kuruş. Ve yarın bir marketlere birçok ürün gelecek. Onun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Sadece ben size yarısını gösterdim sayılır. Yarın tekrar videosunu çekeceğim inşallah. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.